Fırında erik gravy soslu tavuk but için öncelikle bir tereyağı karışımı yapıyoruz. Tereyağı, kekik, biberiye, rende sarımsak, biraz limon suyu, kırmızı tatlı toz biber, çay kaşığı bal, soya sosu, domates salçası koyuyoruz ve bunların hepsini biraz zeytinyağı ilave ederek tuz ve karabiberle birlikte bir mutfak robotunda çekiyoruz. Tavuk butlarımızın içine bunu güzelce parmağımızla derisinin altına gelecek şekilde yayıp yerleştiriyoruz. Bir fırın kabının tabanına havuç, kereviz sapı, kuru soğan, sarımsak, defne yaprağı ve tane karabiber koyuyoruz. Tavuk butlarını üzerine yerleştiriyoruz. Daha sonra ıslattığımız bir yağlı kağıtla üzerini kapatıyoruz. Yanından ve üzerinden biraz daha tavuk suyu gezdiriyoruz. Daha sonra folyo ile kapattıktan sonra önce iki yüz derecelik fırında bir saat, sonra da yüz altmış derecelik fırında bir saat daha pişiriyoruz. Erikli gravy sos için tavuğun kendi bıraktığı suyunu bir kaserolün içine alıyoruz. Ayrı bir yerde nişastayı biraz soğuk tavuk suyuyla açıyoruz. Daha sonra incecik kıydığımız ve sıcak suda beklettiğimiz kuru erikleri de içine koyuyoruz. Ve sonra nişastayla bu suyu bağlıyoruz. Ve tavuğumuzla birlikte servis yapıyoruz.